Merhabalar dostlar, G T A altının ikinci fragmanı geldi. Hemen lafı uzatmadan fragmana girelim. Bu arada baştan sona çok hızlı izlemeyeceğim çünkü detaylara bakmak istiyorum. Bir de baştan sona videoyu çok hızlı izlediğim zaman arkadaşlar, olduğu gibi fragmanı izlediğim zaman yani telif yiyor. İlkinde öyle olmuştu G T A altının ilk fragmanında. Bu sefer o riski de almak istemiyorum. Hem de detaylara bakmış oluruz. Şimdi ilk sahnemiz bu. Böyle bir kasaba mı şehir mi artık, böyle bir şey bizi karşılıyor. Buradaki detaylara bakalım. Grafikler çok güzel gözüküyor. Küçük adacıklar falan var. Tabii şimdi bu yeni yayınlandı, daha kırk dakika falan oldu. Bugünkü heyecanla şimdi tüm detayları yakalamak zor. Hemen hızlıca geçeceğim. Sonra bunun ayrıntılı videosuna bakarız. Evet, böyle bir sahnemiz var. Geçelim abi. Şimdi çok fazla sahne var. Böyle bir dayımız var burada. Film sahnesi gibi. Ford bu. Bildiğin Ford Raptor. Aa, Vapid yazıyor bak. Vapid. Ford Raptor abi bu. Tırmanma falan var burada. Meslek mi veya bu o tarz bir şey. Burada işlerle ilgili bir şey var. Adamın evini mi tamir ediyor? Bir şey yapıyor galiba. Bu adamın adı Brian'mış. Bizim karakterimizin adı da Jason. Bu karakterimizin takılacağı ev galiba burası. Burası evimiz oluyor sanırım. Bakın burada bir tane kız bize Jason diye sesleniyor. Burada soygun yapıyor galiba karakterimiz bak. Kasaya vuruyor, oradan paraları falan çıkartıyor. Burada first person bir açı görüyoruz. Vice City Airport galiba. Havaalanı var. Havaalanına acaba bir yerlere falan mı gidiyoruz? Evet, burada spor yapıyor. Demek ki vücut geliştirme var. Aynı G T A San Andreas'taki gibi. Bunu betimlemiş olabilirler. Elinde içeceklerle burada markette ilerliyor. Burada polis bakın arama yapıyor kenarlarda. Hani yaşayan bir hayat olabilir. Buradan bu izlenim verilmiş. Bakın burada insanları arama tarama yapıyor polisler. Burası hapishane. Şimdi buradan kıza geçeceğiz büyük ihtimal. Kızı göstermedi. Daha çok erkek karakteri gösterdi. İlk fragmanda daha çok kızı gösteriyordu bize. Heh, kızımız çıktı burada. Galiba biz hapishaneden çıkıp bununla mı tanışacağız? Ha, iki karakterin tanıştığını görüyoruz. Veya önceden birbirlerini tanıyorlardır. Tam bilemiyorum. Edin Dzeko'ya benziyor lan Fenerbahçe'deki. Aynen bu açıdan ona benziyor. Rockstar Games Presents. Tövbe estağfurullah. Tehlikeli abi buralar. Bu nedir dayı? Rockstar Games Presents. Tövbe estağfurullah. Ne oluyor lan? Oğlum buralar tehlikeli. Buraları göstermeyelim. Bizi küçük kardeşlerimiz de izliyor. Burada hani böyle heist görevleri tarzı bir şeyler var. Evet, burada içecek içiyorlar. Güzel manzaralar var.
Grafikler hoşuma gitti valla. Atmosfer güzel. Ama bunlar cutscene grafikleri mi, oynanış grafikleri mi, çok fark olur mu ikisi arasında bilemiyorum. Hani grafikler ama muazzam değil. Hoşuma gitti sadece. Müthiş değil ya. G T A beşin grafiklerine benziyor yine az çok. Suratlar falan çok aşırı gerçekçi değil. Ama zaten günümüzde artık grafiğin bence çok aşırı önemi yok artık ya. Oynanış önemli yani. Oynanabilirlik, e, süre, ondan sonra zevk almak burada mesele. Grafik yoksa. Ben mesela o ben de oyun geliştiricisiyim. İki, iki boyutlu oyun geliştiriyorum. Burada önemli olan zevk almak oyundan. Grafiğin artık çok önemi kalmadı. Herkes grafiğe doydu. Ha tabii ki çöp olmasın grafik, ayrı mesele. İki karakter arasında bayağı bir burada şey görüyoruz arkadaşlar. Yakınlaşma görüyoruz. Biz iki sevgili mi oynayacağız şimdi? Şey kötü ama biz kız oynarken şey mi olacağız? <laughs> Kötü olur lan. Oğlum kimse erkek olup da kızı oynamak istemez kimse. Neyse. They get your name arası. Of. Abiye bak. Ne kadar kallafi bir abiye benziyor. Burada da polislerin baskınlığı falan gösteriyor. Burada polisler var yine. Bu fragman daha şey olmuş böyle. Biraz daha aşk fragmanı gibi olmuş diyelim. İkisi arasındaki aşkı anlatıyor. Bu ne burada? Ulan yanlış anladım ha, başka bir şey oldu zannettim. Ne oluyor dayı? Evet, burada yine bu sahne var. Geçiyoruz buraları. Abi fragman var ya, böyle hiç izlenecek bir fragman değil bazı sahneleri. Hani bir YouTuber'lar için <laughs> kötü bir fragman olmuş. Evet, gece kulüpleri falan var. Güzel gözüküyor ama hani burada zaten hepsini full izlemem önemli değil. Siz de açıp izlersiniz. Burada beraber yorumluyoruz dediğim gibi. Yorumlamak önemli burada. Hep beraber yorumluyoruz burada. Phils. Vice'deki Phil, Phil değil miydi bu? Silahlar. Burada oyun joystick mi var burada? PlayStation beşe mi gönder? Aa, PlayStation beş kolu var bak burada. Abi ne kadar çok şey sahnesi var. Evet, yine burada dolaşıyorlar. Tepeden bir tane uçak geçiyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Evet, burada bir abimiz var. Vice'de atmosferi ve G T A altı. Fragman genel olarak güzel. Videodan sonra ben bir daha baştan bir hızlı izlerim. Bazı yerlerinde blurlamak zorunda kaldım. Genel olarak tatmin etti. Ama şeyle ilgili, mekaniklerle ilgili gameplay'den direkt bir video olsa güzel olurdu. Yani sırf cutscene. Hani direkt oynanıştan gelse güzel olurdu. O launch trailer da gelir galiba. Hani inşa sistemi var mı? Gerçek hayat var mı? Nasıl olacak? Cutscene'lerden çok bir şey anlayamıyoruz oyunun yapısıyla ilgili. Çok derine inmem lazım. Bununla ilgili zaten yine yarın belki ayrıca video çekerim dostlar. G T A altının ikinci fragmanı bu şekilde, hayırlı uğurlu olsun. Tarihimiz ne? Tarihimiz altı Mayıs. Şimdi resimler de var. Rockstar'ın sitesinde de varmış ama ulaşamıyorum şu an, çok yoğunluktan ötürü büyük ihtimal. Böyle bir resimler var. Vice City yazısı var kocaman. Vinewood yazısı gibi aynı. Luna Parklar falan var burada. Bayağı yaşayan bir şehir var. Onun haricinde dostlar şöyle iki resim var.
G T A altı trailer'dan yine. Şurada var. Ha, yeni resimler, yeni konsept artlar arkadaşlar bunlar. Artwork Released. Yine iki karakteri görüyoruz burada. Elinde çanta, soygun vesaire. İkisi bunlar deli sevgili, birbirine deli aşıklar belli. Hırçın bir aşk var aralarında. Böyle karakterlerimiz var. Bunları büyük ihtimal oynarken oyun içerisinde göreceğiz. Belki de mesela bu çok önemli bir karakter ama şu an bilmiyoruz. Hikayesini bilmiyoruz. Belki de bunun içinden bir Lance Vance çıkacak. Belki de Trevor gibi karakter. Belki de efsane bir karakterdir bu. Bilmiyoruz şu an. Bakalım başka neler var. Sitesine girebilsem. Sitesi bomboş gözüküyor. Yani sadece şu an bende mi böyle bilmiyorum. Herhalde yoğunluktan ötürü. Normalde burada resimler varmış galiba. Göremiyorum. Yine Twitter'dan bakacağım. Bak burada çok fazla resim var. Bir ton ekran görüntüsü yayınlamış. Sitesine giremediğimiz için Twitter'dan buldum. Sıra sıra bakalım şimdi yeni ekran görüntülerinde. Balık tutuyor burada. Balık tutma var demek ki oyunda. Devam edelim. Çok var ekran görüntüsü. Abi hep aynı yere gidiyoruz ya. Heh. Motorcu çetesi. Şu motorcu çeteni hiç sevmem ha. Ezelinden beri. Burada çok güzel bir şehir manzarası var gece. Yine motor çetesi. Silahlar falan. El şeyleri çok iyi. El detayları müthiş. Oo, manzaralara bak. G T A beşteki o büyük dağın olduğu oralara falan. Hayvan var mı? Dur bakayım. Hayvan detayı var şurada. Evet, bir tane hayvan gördüm. Hayvan var. Bu aynı. Yangın var. Böyle ara ara yangınlar mı çıkacak acaba? İtfaiyecilik mesleği falan. Şurada bak timsah var. Başka bakalım ne var. Evet, buradan da yine yeni resimler var. Daha da çok resim vardır. Ben şu an bunlara ulaşabildim. Burada karakterimiz boks çalışıyor. Ya da dövüş kulübü falan var acaba. Kafes dövüşü mü ne bu? Değişik bir şey olabilir. Oradan değişik bir şey çıkabilir. Bunun harici evet devam ediyoruz daha. Bu farklı mı? Demin kim bu? Evet, burada karakterimizi görüyoruz. Kullandığı kulaklık detayı bile var, gördünüz mü? Çilek bile yarım şuradaki, yani öyle şey gözükmüyor. Her şey çok fazla detay var. Kaç ekran kartı ne isteyecek, ne işlemci isteyecek acaba? Ne kadar anamızı ağlatacak? O kadar çok ekran görüntüsü paylaşılmış ki. Bak burada direkt doğal hayatla ilgili fotoğraflar var. Gece kulübü var burada. Gece hayatı. Partiler. Oğlum timsah eline almış lan bizim kız. Bu partilerin anlamı ne acaba? Şu teknenin başında çok fotoğraf var. Ne yapacak? Kızlarla parti falan mı vereceğiz oyunda? Ne anlamı var yani? Timsah almış. Beslemek için mi almış? Ne yapmış? Bunun nasıl bir anlamı var? Görevden bir sahne mi bu? Anlayamadım. Şöyle bakalım daha başka var mı? Evet, şimdilik edindiğim bilgiler bunlar. Biliyorsunuz yirmi altı Mayıs iki bin yirmi altıda çıkacak G T A altının Normal çıkış tarihi bu. İnşallah bir daha ertelenmezse. Fragmanı şimdi böyle hızlıca size gördüğüm tüm detayları ve şu an kimsenin göremediği ekran görüntüsünü Twitter'dan bulup size gösterdim. Veya X'ten, bu oyuna Twitter alışmışız. Yarın daha detaylı incelemesi gelir arkadaşlar. Eğer değişik bir bilgi falan bulursam, orada gözden kaçırdığımız bir detay varsa, siz de gözden kaçırdığımız detayları lütfen yorumlara yazın. Bu videoyu izleyen kardeşlerimiz öğrensinler. Sizleri seviyorum. Bir sonraki G T A videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.